Annem bana düğün için evet dediğini söyledi. Bunu duyunca çok sevindim. Ailesi onu haftaya evlendirecek. Lütfen benimle birlikte onun evine gel. Lütfen. Şazip şunu aklından çıkarma. Ben o kızın evine adım bile atmam. Sen ve Şazip yine bir rezalet çıkarmaya çalışırsanız eğer... ...kimse benden kötü olamaz. Şazip'in boş bir güvenle elini tutup getirdiği o kız var ya... ...gelecek hafta başka bir adamla evleniyormuş. Duydun mu? İsra seni terk etti ve benimle evlenecek. Aramızdan çık. Araya giren sensin. Ben de seni son kez uyarıyorum. Kaybolman için. Onu unutabilecek misin? Unutacağım. Seni çok seviyorum. Başka birine dönüşmeni izlemeyeceğim. Göreceksin. Vazgeçemem yeni bölümüyle yarın akşam, şarjı, akşam Kanal 7'de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله